Herkese merhabalar. Bugün sizlere hemen çayın demi çıkana kadar 5 dakikada tavada hazırlayabileceğiniz yumuşacık nefis bir börek tarifi hazırladım. Buyurun şimdi yapım aşamalarına bakalım. Öncelikle yoğurma kabının içerisine çeyrek çay bardağı sıvı yağını alıyorum. Üzerine 1 çay bardağı yoğurt, yoğurdun olabildiğince sulu kısmını kullanmaya çalıştım. 1 adet yumurta ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı da karbonat ekliyorum. 200 ml bardak ölçüsü ile 2 su bardağı da oda ısısında ya da böyle hafif ılık da olabilir su ekliyorum. Dilerseniz su yerine süt de kullanabilirsiniz. Tüm bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Avuç içi kadar da ince kıyılmış maydanoz ekliyorum. Dilerseniz dereotu veya taze soğan da kullanabilirsiniz. Ben toplamda 2 su bardağı un kullandım. Yine de kontrollü olarak ekleyelim. Farklılık gösterebilir. Güzelce karıştırıyorum. Homojen bir kıvam elde edene dek karıştırma işlemini devam ettiriyorum. Birazdan sizlere hamurun olması gereken kıvamını göstereceğim. 2 su bardağı unu ben de kontrollü ekleyerek kıvamı yakalamaya çalışıyorum. Ne çok katı ne de çok cıvık olmayacak ama yine de akışkan bir yapıya sahip olmalı hamurumuz. İyice çırptım, hamuru artık hazır. Kıvamı bu şekilde. Yanmaz yapışmaz düz bir tavayı ısıttım. Ocağın en büyük gözünde ama en kısık ayarında pişiriyorum. Üzerine 1-2 yemek kaşığı kadar sıvı yağını aldım tavanın. Hazırlamış olduğum hamurdan şöyle 2 kepçe kadar tavanın içerisine alıyorum ve yayıyorum. Boyutunu siz tabii yine istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Daha küçük küçük veya daha büyük şekilde de yapabilirsiniz. Alt tarafı güzelce kızardıktan sonra ters çeviriyorum. Bu yüzünün de bu şekilde kızarmasını bekliyorum. İki tarafı da nar gibi kızardıktan sonra ocaktan alıyorum.
Kalan hamura aynı işlemleri uygulayarak bitiriyorum. Dilerseniz damak zevkinize göre hamur malzemelerini çeşitlendirebilirsiniz. Evinizde, elinizde hangi malzemeler var ise onlardan da ekleyebilirsiniz. Örneğin yeşil biber olabilir, kapya biber olabilir veya rendelenmiş patates olabilir veya kaşar peyniri, beyaz peynir. Nasıl seviyorsanız o şekilde hamuru çeşitlendirebilirsiniz de. Çok yüksek ateşte pişirirseniz içerisi hamur kalır, hemen yanar. Çok kısık ateşte de pişirirseniz, yani ocağın en küçük ayarında, en kısık ayarda da pişirirseniz bu sefer de çok geç pişer ve kurur. Bu yüzden büyük gözünde pişirip en kısık ayarında pişirmek makuldür. Tüm hamuru bitirdim. Artık servise hazır. Hemen sizlere yakından net olacak şekilde de dokusunu, yumuşaklığını göstermek istiyorum. Öncelikle şöyle bir kat kat göstereyim. Daha sonrasında dilimleme işlemine geçeceğim. Sabah işe giderken bile veya çocuklar okula giderken hemen bir çırpıda yapılabilecek fırınsız, oldukça az malzemeli, oldukça pratik, herkesin kolaylıkla yapabileceği bir tarif hazırladım. Sundum sizlere. Umarım ki faydalı olmuşumdur. Umarım ki sizler de dener ve beğenirsiniz. Herkesin mutlaka denemesini tavsiye ederim. Bu lezzeti mutlaka bir tadın derim. Deneyecek olan arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet, şifa olsun diyorum. Malzeme listesini bu arada videonun altındaki açıklama bölümüne yazılı olarak ekleyeceğim. Oradan da bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Kanalıma henüz abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni tarifler paylaştığımda anında haberdar olabilirsiniz. Bana sormak istediğiniz farklı sorular varsa, kafanıza takılan noktalar varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Mümkün olduğunca hepsine dönmeye çalışıyorum. Veya farklı bir görüşleriniz, önerileriniz varsa yine onları da yorum kısmında belirtebilirsiniz. Deneyin arkadaşlarım bana Instagram'dan görsel atabilirler. Hepsini zevkle paylaşırım. Yine diğer sosyal medya ağlarındaki ismim de aynı şekilde Enfes Mutfak olarak bulabilirsiniz. Kendinize ve sevdiklerinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın, mutlu kalın.